Süper Lig'in yeni takımı Kocaelispor'u Chobani Stadında konuk eden Fenerbahçe ilk yarısı 1-1 biten maçta tribünlerin tepkisini aldı. Konuk İzmit ekibinin attığı golde İrfan Can'ın kurdurduğu baraj çok fazla tepki çekti. Taraftarın kaleci transferi diye çıldırdığı Sarı Lacivertlilerde milli takıma alınması gündemde olan İrfan Can zayıf performans gösterdi. 5 kişilik baraj, İrfan Can 5 kişilik baraj kurdurdu. Ancak barajda boş kalan yerde bile durmadı. Orada dursa top kucağına düşecekti. O barajın üstünden aşma ihtimaline karşı diğer tarafı kapattı. Barajı daha kalabalık tutma ihtimalini düşünmedi. Bruno Petkovic de çok zayıf bir vuruş yapmasına rağmen İrfan Can'ı rahatlıkla mağlup etti. 92 km hızdan gol yedi, Petkovic'in 92 km hızda şutunda gol yiyen İrfan 6.5'lık reytingiyle Fenerbahçe'nin ne kötü oyuncusu oldu. İşte istatistikleri. Oynanmış dakikalar 90, engellenen gol eksi 0.42, kale terk edişi, başarılı, 0-0. Hava topu alma 0, topla buluşma 29, isabetli pas 16 bölü 26, %62, uzun top, isabetli, 17, 7. Kale vuruşu 6.